Burada bir önemli mesele de özellikle bazı illerimizde ve merkezlerimizde, il merkezlerimizde, ilçe merkezlerimizde neredeyse deprem, bu afet hayatı tamamen durdurdu. Hareketsiz hale getirdi. Orada organize sanayi sitelerle tutun, esnafın yeniden var olan yerde harekete geçebileceği yerde harekete geçebilmesi için de bütün destekler hem iş makinesi ise iş makinesi, altyapıysa altyapı veyahut da yeni bir yere taşınması ise bütün bunlar oradaki iş insanlarıyla beraber ve oradaki yapıyla beraber gerçekleştiriliyor. Yine bunun yanı sıra özellikle bazı alanlarda yine depremin merkezini çok etkilediği il ve ilçelerden bahsederek söylüyorum. Buralarda da geçici esnaf dükkanları oluşturularak en azından şehrin bir hayatının canlılığını veya hareketliliğini sağlayabilecek adımlar da atılacak. Yine bunun yanı sıra ifade etmem gerekir ki burada özellikle bir konu başından itibaren speküle edilmektedir. O da şu, işte deprem sabahı askerin çıkmasına müsaade edilmedi. Buna Milli Savunma Bakanımız defalarca cevap verdi. Ben defalarca cevap verdim. Ama biz depremin yaralarını sarabilmek, Türkiye'nin umudunu yarına tekrar taşıyabilmek hep birlikte, bütün milletimizle birlikte ve burada bu deprem travmasında etkilenen vatandaşlarımızın buradan bu travmalarını ortadan kaldırabilmek için bir millet olarak, devlet olarak topyekün mücadele yaparken birileri de tezvirat, dedikodu ve yalan mücadelesine devam ediyorlar. Ben sordum, tekrar sormak istiyorum. Deprem saat 4.17'de oldu. Biz saat 5 gibi AFAD'daydık. Ki bütün 4.19'da haber aldıktan sonra 4.20 veya 4.21'de Sayın Cumhurbaşkanımıza depremle ilgili ilk bilgiyi verdik ki o zaman tam çözülme olmamıştı. Yani depremin merkezinin Kahramanmaraş, Gaziantep veya Osmaniye civarında olabileceğini değerlendirerek yani ilk gelen bilgi 4.18'e 4.19'da ve sonra tekrar deprem çözüldü. Depremin 7.5 daha sonra da revize edilerek 7.7 olduğunu kendilerine arz ettik ve biz hemen AFAD'a geçiyoruz dedik. Ve tüm birkaç arkadaşımızla da telefonla konuştuk ve AFAD'a geçtik. Saat 17'yi geçeydi ilk açıklama. 4. uluslararası, yani 4. seviye bir alarm verdiğimizi ve uluslararası seviye çıktığımızı söyledik. Yani uluslararası yardım istedik bütün dünyadan ve bu kadar çabuk bir şekilde uluslararası yardım istedik. Yani uluslararası yardım istediğimiz yerde Yani kendi askerimiz, kendi jandarmamız, kendi polisimiz zaten teyakkuz halinde. Herkes teyakkuz halinde. Bunu sürekli yani bir tezvirat, bir yalan, bir dedikodu mekanizması, bir zafiyet alanı olarak ortaya koymak elbette ki karşı karşıya kaldığımız olayın ölçeğiyle de, olayın karşı karşıya bizi bıraktığı etkileri sebebiyle de çok yakışmadığını, ayıp olduğunu, ayıp edildiğini ondan sonra ve burada kurumların, insanların, kişilerin üzerinden, bu olay üzerinden bir yıpratmanın şu dönem içerisinde hele kimseye bir faydası olmayacağını ve bunların bırakılıp hep birlikte buradan çıkmanın ve buradan tekrar bir umut oluşturmanın, yarına bir umut oluşturmanın hepimizin sorumlu olduğunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Bu esnada güvenlik konusunda da işin başından itibaren, tekrar altını çizerek sözlerimi tamamlayacağım. Güvenlik konusunda da işin başından itibaren bu bölgedeki güvenlik sayısını 3 katına çıkardık. Bekçisinden polisine, jandarmasına kadar ve takviye edilen tüm güvenlik birimlerimize kadar bu bölgede, deprem bölgesinde 3 katına çıkardık. Çünkü enkazlar var, girilmemesi gereken enkazlar var, korunması gereken enkazlar var. Bütün bunları yapan bir anlayışı gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Burada enkaz kaldırma çalışmaları sürüyor. Bir kısım enkazlarımızı kamu araçlarıyla kaldırıyoruz. Bir kısım enkazlarımızı özel sektöre yükleyerek kaldırıyoruz. Özellikle acil yıkılması ve nitelikli yıkılması gereken binalarla ilgili hemen hemen bütün illerimizde gerekli hazırlıklar yapıldı. Gerekli yüklenicilere bunlar verildi. Çünkü onlar nitelikli binalar. O nitelikli bir yıkım gerekir. O nitelikli yıkım içinde bütün yükleniciler şu anda hemen hemen çalışmalarına başladılar. Ağır hasarlı binalar için tekrar ifade ederek söylemek istiyorum. Artçı depremler devam ediyor. Vatandaşlarımızın hasarlı binalardan uzak durması esastır. Yani durmaları gerekir. Aksi takdirde geçmişte yaşadığımız acı tecrübeleri tekrar hep birlikte yaşarız. Çünkü şu anda biraz önce Niğde'de de oldu, dün de oldu. Artçı depremler hala devam etmektedir. Hasarlı binalardan uzak duracağız. Vatandaşımız eşyasını taşımak istiyor. Ve benim evim az hasarlı diyor, ben eşyamı alacağım. Ağır hasarlı o eve girmek istiyor. Asansör dayıyor. Asansörün girebilmesi için bazı duvarları kırıyor ve o binada yeniden bir hasar oluşturuyor ve o binayı yeniden hareketlendiriyor. Bunların her birisi yanlıştır. Her birisi yeni bir riski oluşturmaktadır. Buradaki çağrılarımıza kulak verilmesi ve mümkün olduğu ölçüler içerisinde de bu çağrılarımıza yönelik hareket edilmesi esastır. Tekrar son olarak Fahiş fiyatla beraber milletimizin canını acıtanların peşindeyiz ve bunu da yanlarına bırakmayacağımızı, olağanüstü halin bize sağladığı bütün imkanları sonuna kadar kullanacağımızı ve vatandaşımızı burada mağdur etmek isteyenlere de zaten o paranın bir hayrı da gelmez, o kazancın bir hayrı da gelmez. Bu dünyaya da öteki dünyaya da bir faydası olmaz, olmayacaktır da. Tekrar geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Cenab-ı Allah yardımcımız olsun. Bütün Diyarbakırlı hemşehrilerimize, burada da vefat eden bütün vatandaşlarımıza, bütün kardeşlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Hastanede şu anda yatan ve tedavi gören bütün vatandaşlarımıza acil şifalar dileklerimi iletiyorum. Cenab-ı Allah yardımcımız olsun. Zorlarımızı kolaylaştırsın ve bize ferasetle doğru adım atmayı nasip etsin. Tekrar milletimize ve Diyarbakır'ımıza geçmiş olsun.